Torreira. İlkay bıraktı. Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu top ağlarda gol! Çok sert bir vuruş Ahmet Kutucu'dan. Galatasaray farkı yeniden ikiye çıkartıyor. Galatasaray İstanbulspor mücadelesinde goller devam ediyor. İlkay bıraktı. Ahmet Kutucu kaleye baktı. Çok sert vurdu. Kaleci ise hareket edemedi Ahmet'in vuruşu sonrasında. Çok güzel bir gol izledik Ahmet Kutucu'dan. Galatasaray Ahmet Kutucu'nun golüyle 3-1'i yakaladı.